Fatih Tekke'nin Gençler Birliği mağlubiyeti sonrası yaptığı açıklamalar sadece bir maç kaybının ötesinde, Trabzonspor kadrosunun şifrelerine ve kapasitesine dair çok çarpıcı gerçekleri ele verdi. Tekke'nin açıklamaları beş ana başlık üzerinde değerlendirilebilir. bir Antrenman performansı saha içine etki etmiyor. iki Büyük takım ağırlığı tartışmalarına neden olan bazı oyuncular var. üç İskelet çöktüğü için takım da çöktü. dört İlk yarıda yakalanan başarının altı aslında dolu değildi. beş Devre arasında ciddi takviyeler yapılması gerekiyor. Bu açıdan bakıldığında Fatih Tekke'nin açıklamalarının değerlendirmeleri, hafta içi neye çalıştıysak, oradan gol yedik. Bize yakışmayan bir mağlubiyet oldu. doksan dakika boyunca taktiksel hataları, birçok şeyi konuşabiliriz ama maçın içerisinde bugün iyi oyuncu diyebileceğimiz kimse olmayınca bu skor ortaya çıktı. Bugün olumlu konuşacağım sadece üç gol attık. Sakatlık olmasın dedik, Savic de sakatlandı. Bu maçta iyi yaptığımız bir şey var diyemem. Tamam, baskı oluşuyor, büyük takımlarda oynamanın baskısı olmayacak mı? Bu baskıyı bu anlarda kaldıramayacaksak işimiz kolay değil. İki oyuncumuzun olmayışıyla takımın düşüşe geçtiği bariz. Hepsi bizim futbolcumuz, her şeyiyle birlikte tekrar ediyoruz. Bazen o maç için tutmayabilir ama on kişi tutmuyorsa, ben de burada kendime bakmam lazım. Önümüzde Süper Kupa var, transfer süreci var, planlamalar var, yapılması gerekenler var. Tablo bu. Şunu net söyleyebilirim, geldiğimiz nokta, beklentilerin üzerinde. Ben de buna katılıyorum. Ama işleri bu şekilde tamamlayamayız. Daha doğru, daha disiplinli ve daha dikkatli olmak zorundayız. Hoca olarak güçlü kalmalıyım. Pes etmek asla yok. Üzücü bir mağlubiyet, hak ettiğimiz üç puan diyemeyeceğim. Duygu olarak yukarıda olmamız lazımdı. Bize yakışan bir durum değildi. Gençler Birliği'nin de hakkını yemeyeyim tabii. Bir haftadır bizim çalıştığımız şey baskı ve duran top. Ama maçta bunlar olmadı. Oyuncu olarak bunları kaldıracaksın. Pes etme yok. Saygıyı hak ettik, bu saygıyı kaybetmemek için bu maçları kaybetmemen lazım. Kadro bu. İlk yarıyı böyle kapatmamalıydık. Ben üzgünüm, bunu kabul etmiyorum.